Hocam Gagavuzlar için ne dedi size Atatürk?
Okula gidiyor musun dedi. Tabii <laughs> dedim, ben 13-14 yaşlarındaydım. Nereye gidiyorsun dedi. Kabataş Ortaokulu'na gidiyorum dedim. Ha dedi, ben Hamdullah Suphi'yi dedi görevlendirdim. Oradan dedi Gagavuz Türkleri var dedi. Onlardan bir grubunu aldırıp Türkiye'de okutulmamızı istedim dedi. Okutmamızı. Onlarla tanıştın mı dedi. Çünkü biliyorum dedi, Kabataş'a da yolladılar dedi. Evet dedim. Hatta bir tane Mikail var benim sınıf arkadaşım dedim. O Gagavuzmuş ama dedim bu Gagavuzlar Hristiyanlar <laughs> dedim. Ama onlar Türk dedi. Gökoğuz onlar dedi. Hatta Musevi dininden olan Türkler de var dedi. Ama onlar azınlık dedi. Asıl büyük Türkler dedi, Türkiye'nin bile dışında var dedi. Orta Asya'da falan. Onları daha öğreneceksin dedi. Daha onlarla tanışacaksın dedi.
Atatürk söylüyor bunu.
Atatürk söylüyor. Hatta bir tane dedi Özbek şeyi Ankara'daki liseye getirttim benim himayemde dedi. Orada okuyor dedi falan. Onu bile tanıdım sonra. <laughs> Seneler sonra.